Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni kanalımıza ve yepyeni serimize hoş geldiniz. Yeni kanalımıza taşındık biliyorsunuz. Önceki kanalda teknik problemler vardı. Onları çözemediğimiz için o kanalı iptal edip yeni kanala taşındık biliyorsunuz. Moronlar kanalından bu kanala taşındık ve yeni isimle beraber Baltadaki Saplar olarak ismimiz devam edecek. Yine bu kanalda İlker'le beraber videolarımızı sizlere sunmuş olacağız. Ee, serilerimiz olacak. Yeni serilerimiz. Eskiden oynadığım oyunları yeniden oynayacağım. Şu an halihazırda Valorant videoları atıyoruz bildiğiniz gibi. Yakında yeni videolar gelmeye devam edecek. O zaman bu serimiz arkadaşlar MotoGP on üç. Ee, ben hep önceki kanalda da oynamak istiyordum MotoGP on üç serisini. Ben de iki bin yirmiye kadar olan hepsi var. iki bin yirmi biri de en kısa zamanda alıp deneyimlemek istiyorum. Neden kanalda eskisini oynuyorum? Yani eskiden başlıyorum. Sizlerin de bu eski oyunları görüp beğenmeniz sonucunda almanızı tavsiye edebilirim. Ee, yarış oyunlarını sevenler ve elinde güçlü bir seviyeli bilgisayar olmayanlar eski MotoGP oyunlarını, V R C oyunlarını, Formula bir oyunlarını alıp oynayabilirler. Böylelikle hem bir zevk yaşamış olurlar hem de bilgisayarlarına uygun oyunları oynamış olurlar. Şimdi kariyere girdim. Burada bize merhaba diyor ve, e, sözleşme seçeneklerini sunuyor bize. E, burada konuşan bir ablamız var. Enter diyerek geçiyorum çünkü sesler kapalı. Burada Garetta Teknoloji var bir, bir. Ee, burada geçen yıl yirminci sırada bitirmiş. Burada iki arkadaş var. Moto üç kulvarında. Yani üç lig var burada arkadaşlar. Moto üç, Moto iki ve MotoGP dediğimiz üç lig var. Biz en alttan başlıyoruz tabii ki de. Burada takım performansı team performans şeklinde burada gösteriliyor. Burada kullanılan motorlar da bulunuyor arkadaşlar. Ee, şimdi burada bir arkadaş var. Burada iki tane arkadaş var. Ee, Karate Teknoloji'nin team performansı biraz daha iyi. Ancak şuraları da okuyalım. Geçen yıl, e, en iyi sürücüsü yirmi ikide bitirmiş. Ee, bu da Moto üç, iki bin on üçün Moto üçte yarışıyormuş. Burası daha, bunlar daha alt galiba. M üç yüz on üç.
Biz şu arkadaşı Redox R V Racing G P seçerek bundan devam edelim. Evet diyelim. Sözleşmeyi imzalıyoruz. Ve böylelikle kariyerimiz başlamış oluyor. Şimdi burada bize tanıtımlar sunuyor. Ancak buraları ben bildiğim için konuşan arkadaşı geçiyorum ki zaten sesi kapalı. Burada laptopumuz var görmüş olduğunuz üzere. Start Race yani yarışa başladığımız kısım. Burada haberler var ve burada kıyafetimiz var. Şu an kilitli. Ee, buradan da dinlenebiliyoruz. Şimdi haberlere bir bakalım. Burada gördüğünüz gibi e, Jerez ve yarışlarla alakalı burada magazin haberleri bulunuyor. Laptopumuza bakalım. Gelen maillere bakalım. Team Manager'dan, team takım yöneticimizden bir mesaj var. Ee, bir sonraki yarışta yirmi ikinci sırada bitirmeni tavsiye edi-, tavsiye ediyor. Yani yirmi iki, en az yirmi ikinci sırada bitirmemizi tavsiye ediyor. Öyle söyleyeyim. Yani üstüne çıktığınız zaman çünkü daha da iyi puanlar alıyorsunuz. Ee, burada da yine seçenekler var. Favori burada point system hakkında bilgi veriyor. Birinci sıradaki yirmi beş puan. Bakın bize yirmi ikinci sırada bitir demiş. on beşten sonrası puan almıyor gördüğünüz gibi. O yüzden en azından bu kulvarlarda bitirmemiz lazım. Takım, e, seçenekleri var. Burada işte burada mail sistemini falan tanıtıyor. E, burada şu an gördüğünüz gibi on iki fanımız var. on iki hayranımız. E, Reputation yani seviyemiz başlangıç. Nickname'imiz Nodin T R. E, name Oğuzhan, surname de Başar. Bunları ben, e, menüde, e, My G P kısmına girip orada arkadaşlar Customize karakter var. Oradan düzenleyerek yaptım. Yani tipimi, adımı, soyadımı, nickname'imi bunları oradan düzenleyerek yaptım. Direkt oradan çekiyor oyun. Yani burada tekrar biz karakter oluşturmamıza gerek kalmıyor ki zaten sıfırdan ilk defa kurup başlayacak kişi ilk önce karakterini oluşturtuyor. Burada Start Race diyerek başlayalım. Burada Race Options var. Ben default bize sunduğu ayarlarda bırakacağım. Ee, yapay zeka, medium, işte hava olayları rastgele, e, araç hasarları kapalıymış. Sadece bunları aç, aç, açabiliyorsam bunu açacağım. Ee, araç hasarları yani motor araç motor hasarları e, şu an kapalı mı olsa yani bize sunduğu ayarlarla mı? Ne bu seferlik böyle sunduğu ayarlarda devam edelim. Otomatik frenleme açık. Başlangıç olarak bunları kendisi şey yapıyor. O zaman Start Race diyerek yirmi ikinci sırada bitirmemizi istiyor gördüğünüz gibi. Ve yarışımıza başlayalım. Bize sunduğu seçeneklerle birlikte.
Nereye gidiyoruz? İspanya'ya gidiyoruz. İspanya'da olacak ilk yarışımız. Gayet güzel bir memlekettir kendisi. Yani imkanım ve ömrüm yeterse gitmek istediğim yerlerdendir. Rüzgar kuzeyden esiyor ve üç kilometre hızında saatte. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Oyunda ara ara takılmalar olabilir. Bunun sebebi bilgisayarımla alakalı değil. Oyun çok eski bir oyun olduğu için hiçbir şekilde harici ekran kartımda çalışmıyor. Dahili ekran kartımda, e, oyun oynamaya yeterli gücü olmadığı için hiçbir şekilde laptoplarda bildiğiniz üzere. Ondan dolayı hafif takılmalar olabilir. Mesela şu an altmış F P S alıyorum ama yine hafif takılmalar var, görüyorsunuzdur. Ee, bunun sebebi dediğim gibi oyunun kendisinden kaynaklı. Ayarlarından ne kadar ekran kartımı da seçsem yine de dahili ekran kartı ile çalışıyor. Tabi masaüstü bilgisayarda oynayanlar bu problemle karşılaşmayacaklardır. Şimdi burada tekrar enter diyerek devam edelim. Burada technical meeting var. Ee, Okey hocam, tamam. Ee, bir problem olursa hemen bildireceğim. Tamam. Ee, quickly hızlıca bir halledelim hocam. Ee, sezon info burada zaten demin gördük. dört buçuk kilometrelik bir, e, yarışımız olacak. Ve motorumuza doğru ilerliyoruz. Tuş ayarlarım umarım ayarladığım şekildedir. Burada gördüğünüz gibi sıralama mevcut. Ve başladık ilk yarışımıza. Çok güzel bir geçiş yaptık. Hızlıca ilerliyoruz. yirmi yedinci sıradayız şu an. yirmi beşinci sıraya yükseldik. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. yirmi üçüncü sıradayız. yirmi üçüncü sırada daha ilk turdayız. O yüzden öne geçme imkanımız çok fazla. Şöyle bir kaza oldu orada. Arkadaşa çarptık. Sıkıntı yok.
Böyle yarışlarda bu tarz şeyler olur. yirmi ikinci sıradayız. Şu an takım kaptanımızın bize söylediği sıralamadayız. Ancak daha fazlasına gitmek istiyorum. Özellikle on beşinci sıraya puan almak açısından. Şu an yirmi birinci sıradayız. Güzel, yirminci sıradayız. on sekizinci sıradayız. Çok az kaldı. Puan alabilmek için en azından bir puan alalım istiyorum arkadaşlar. on yedi on sekize düştük tekrar. Granado hızlı bir şekilde dönüş yaparak ilk turu on yedinci tamamladı. Biz de on sekizinci tamamladık. Şu an on altıncı sıradayız. Çok güzel devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde dönüşümüzü yaptık. Antonelli'ye yaklaşıyoruz. Ve geçtik. O da bize tekrar geçecek muhtemelen. Derken geçiş yapamadı. Şu an on beşinci sıradayız. Önünü kapatıyoruz. Geçmesini engellemek adına bir yandan da kaza yapmamaya çalışıyoruz tabii ki de. Şu an on beşinci sırada devam ediyoruz. Gayet güzel bir şekilde. Güzel bir viraj aldık. Ancak burada biraz freni geç yaptık ama sorun değil. Hızlıca toparladık. Fenati, Fenati ucundan bir geçiş yaparak kazasız belasız on dördüncü sıraya yükselmiş bulunmaktayız. Şu an on dördüncü sıradayız. Arkamızda Fenati bizi geçmeye çalışıyor ve geçti. Biz de onu tekrar geçiyoruz. Şurada hafif bir fren ve hızlı bir şekilde dönüşümüzü aldık. Güzel bir dönüş. Şu an ikinci turu on dördüncü sırada bitirdik. Hızlı bir şekilde yükselmeye devam ediyoruz.
on üçüncü sıradaki arkadaşlar aramızda bir nokta yedi saniyelik fark var arkadaşlar. Bunu güzel bir şekilde kapatmamız lazım. iki saniye oldu. Muhtemelen kapatamayacağız artık. Yine de belli olmaz. Ümidimizi kaybetmeyelim. Derken burada bir kenara savrulduk. Güzel bir viraj aldık yine. Burada biraz dışa savrulduk ancak herhangi bir sıkıntı yok. Hemen toparladık. bir nokta iki saniyeyi indirdik. Önümüzdeki arkadaşlar. Şu an çok riskli oynuyoruz. Ancak artık riskli oynamanın bir anlamı yok. Çünkü yarış tamamlandı. on dördüncü sırada yarışı tamamlıyoruz arkadaşlar. Aslında yine güzel bir sonuç elde ettik. Takım kaptanımız bize, e, yirmi ikinci sırada tamamlamanı istiyorum demişti. Ancak biz bunun da üstüne çıkarak on dördüncü sıraya yükseldik. Böylelikle güzel de bir puan elde ettik. Gördüğünüz gibi on dördüncü pozisyonda bitirdiğimiz için üç yüz puan aldık. Damage bonusu birkaç yarış sonra açacağım. Oradan da puan kazanırız. Ee, yapay zeka medium'da olduğu için otuzdan aldık. Kariyerden de altmış geldi. Böylelikle ilerlemiş olduk. Oradaki o level beş yazan arkadaşlar benim genel level'ım. Kendimde tek başıma oynadığım için burada gördüğünüz gibi well done diyor. Yani başarı, teşekkürler. Ee, bir sonraki yarışta yine bize bildirecekmiş ve başarıdan dolayı mükemmel bir sonuç diyor.
Ve şu an dokuz bin dört yüz seksen iki hayranımız var. Hızlı bir yükseliş yakaladık arkadaşlar ilk yarıştan. Şimdi İtalya bayrağıydı galiba bu. İtalya'ya gidiyoruz, Mugello'ya. Burada beş nokta iki kilometrelik bir yarış yapacağız. Şimdi burada tekrar hızlı bir yükseliş yakaladı-, yakaladığımız için yeni bir takım anlaşması diyor İtalya takımından. Ee, burada şu ikisi aynı performansı sunuyor. Bu biraz daha düşük. Bu tek olduğu için Ongetayo Rivacolt'u seçeceğim. Bunu yes diyelim. Ve İtalya'ya gidiyoruz. Şimdi İtalya'ya geldik. Diyor ki bize mailde buraya geçelim. yirminci sırada bitirmemizi istiyor. Önemli olan bizim için bu. Hemen hızlıca buraya geçelim. Hala kilitli. Haberlere bakalım. Bir sonraki durak Mugello diyor. Start race diyerek, e, medium race season. Şurada araç hasarlarını hafif de olsa açalım arkadaşlar. Bu şekilde. Aynen Start race diyerek gidelim yeni yarışımıza. Go to track diyerek hemen hızlıca yarışımıza gidelim ve başlayalım. Bu yarışta yirminci olmamız gerekiyor. Minimum bildiğiniz üzere biz şu aradan sıvışmaya çalışalım. Sağdaki arkadaş yüzünden biraz sola savrulduk derken bir kaza oldu. Ve sonuncu sıraya düştük. Bu bizim için çok kötü bir durum. Çünkü bayağı geri kaldık. Şu an bayağı gerideyiz. Aramızda üç nokta yedi saniye fark var.
Şu an hızlı bir şekilde diğer yarışçılara yaklaşmaya çalışıyoruz. Orada belliydi öyle bir şey olacağı. Çok sürtüştük. İki buçuk saniyelik fark var. Şu an çok kötü oldu bu da. Bizi yavaşlattı ve lastiğimizin çimenlenmesine neden oldu. Bu da kaymaya neden olur. Şu an bayağı yaklaştık öndeki arkadaşlara. Tabi burada freni biraz kaçırmasaydım iyiydi. Sol alta bakacağım diye. Çok güzel. Hemen yaklaştık. Aralara tekrar sıvıştık. Şu an yirmi altıncı sıradayız. Burada bir kaza oldu yine. Şu an yirmi dördüncü sıradayız. Ve birinci tur bitti. Birinci turu yirmi dördüncü sırada bitirdik. Yine gayet iyi hızlandık. Toparladık ve yaklaştık. Şu an yirmi üçüncü sıradayız. Hızlı bir şekilde hedefe doğru gidiyoruz. Tekrar bir sürtüşme durumları. yirmi ikinci sıradayız şu an. Çok güzel bir dönüş aldık. yirmi birinci sıradayız. Masbo ile burun buruna kapışıyoruz. Derken geçtik. Şu an on sekizinci sıradayız. Hedefimizi tamamladık. Şu an daha iyisi için uğraşıyoruz. Gayet güzel. on yedinci sıraya yükseldik şu an. Antonelli'ye yaklaşıyoruz.
Bir o geçti, bir biz geçtik derken bizi geçti kendisi. Sınır çizgilerinden geçerek on altıncılığa tekrar yükseldik. Şurada yüklü bir fren. Güzel bir dönüş yaparak Granado'ya yaklaştık. on beşinciliğe yükselme şansımız şu an hala var. Şöyle hızlı bir dönüş. on dördüncü sıraya yükseldik. Ancak risk hala devam ediyor. Tam burnumuzun dibindeler. Görmüş olduğunuz gibi Granado tekrar kenardan sürünerek geçti. Arkadan bir çarpışma. Mecburen onu düşürmemek için fazla fren yaptık ve geriye düştük. Ama hiç sıkıntı değil. Dar bir viraj alarak Granado'yu tekrar geçtik. Şu an on dördüncü sıradayız. Turumuzun tamamlanmasına çok az bir vakit kaldı. on üçüncü arkadaş bayağı önde. üç buçuk saniyelik fark var. Ona yaklaşabilir miyiz bilmiyorum. Ancak muhtemelen bu yarışta on dördüncü sırada bitireceğiz. Yine de güzel bir sonuç elde ettik. Onca şeye rağmen başta kaza yaptık ama yine de hızlı bir şekilde toparlayıp on dördüncü sıraya yükselerek yarışı on dördüncü sırada tamamlamış bulunmaktayız. Belki o kaza olmasaydı daha fazla da yükselebilirdik.
Damage bonustan yani hasar bonusundan da otuz puan elde ederek dört yüz yirmi puan aldık. Toplamda on dördüncü sırada bitirdiğimiz için sekiz yüz yirmi bir hayran kazandık. Takım o yani takım görevi olarak yirminci pozisyonda bitiriyoruz. Onu da sağladığımız için dört bin dokuz yüz elli dokuz. Sürüş işinde üç bin altı yüz doksan yedi fan kazandık. Böylelikle güzel bir yarış olmuş oldu. Hemen haberlere bakmak istiyorum. Lorenzo artı yirmi beşte bitirmiş. Haberlere çıkmış. Burada da görmüş olduğunuz gibi MotoGP'nin ilk beşi, MotoGP'nin, yani Moto ikinin ilk beşi ve Moto üçün ilk beşi burada gözüküyor. üç İspanyalı var. Bir Alman var. Bir de Amerikan galiba. Böylelikle bu da tamamlanmış olmuş. Maillerimize bakalım. Burada yine tabii ki de görevi tamamladığımız için tebrik ediyor bizi. Yine mükemmel sonuç diyor kişisel menajerimiz. Böylelikle on sekiz bin dokuz yüz elli dokuz hayrana ulaşmış olduk toplamda. Burada bitireceğim arkadaşlar. yirmi altı dakika oldu video. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden nereye gidiyoruz? Almanya'da Almanya'ya gidiyoruz. Bir sonraki yarışımızda görüşmek üzere.